Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi profil işlemeyle çevreyi temizlemiştik ve şuradaki fazlalıkları söylemiştik. Şimdi bunları olmadan havuz işlemeyle buralar nasıl alınır onu göstereceğiz. Şimdi öncelikli olarak şu işlem yine kalabilir arkadaşlar. Çok önemli değil. Bu işlemdeyken 2.5D havuzu seçiyorum. Havuzda da ne diyelim? Son işleme tekrar. Bu bilgi amaçlı olarak ben buraya yazdım arkadaşlar. Şimdi geometriyi seçmem gerekiyor. Geometriyi seçiyorum. Geometriyi seçerken havuzda iki önceki derste de anlattığım gibi arkadaşlar, öncelikle dış sonra da iç tarafı seçmem gerekiyor. Yani iki tane profilin arasında kalan bölgeyi ne yapacak? İşleyecek. Bunu ister üstten ister alttan seçebilirsiniz. Çok önemi yok. Bu sadece üstten baktığı zaman ortada kalan yeri temsil ediyor. Şimdi bir numarayı seçtim. Şöyle iki numarayı da hemen seçiyorum. Otomatik sabit Z ile. Şöyle üstten baktığım zaman 1 ve 2 arasında kalan bölgeyi ne yapacak? Temizleyecek. Tabi burada yapmam gereken bir husus neydi? 1 numaralı zinciri açık olarak işaretlemekti. Öyle de yaptık. 1 numaralı zinciri açık olarak işaretledim. Kesici dışarıya sıkıntısız bir şekilde çıksın diye. Daha sonra takımı seçeceğiz. Yine aynı takımı seçebiliriz. 8'lik parmak frezi arkadaşlar. Seviyelerde güvenli düzlemi 50, emniyet mesafesi 2, işin üst düzlemi olarak yine bu yüzeyi seçiyorum. Havuz derinliği olarak da burayı seçtim arkadaşlar. Aşağı adım olarak 2,5 milimetreyi yazıyorum. 2,5 2,5 dalmasında sıkıntı yok diyorum. Teknolojide kesicinin %60'ı boşta olsun, %40 yanal ilerleme ile dalsın diyorum. Kontür dış taraftan girsin diyorum. Köşelerde ben bir yuvarlama istiyorum. Burada da aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Bizim genelde CNC tezgahlar arkadaşlar virgülden sonra 3 basamak okumaya ayarlanmıştır. Burada gördüğünüz gibi virgülden sonra 4 basamak var. Eğer böyle bir durumda posta alırsanız ne yapar? Tezgahta basamak hatası verir. Onunla karşılaşmamak için bu değerleri şöyle tam sayılara yuvarlasanız daha doğru olur arkadaşlar. Açık havuzlarda ne yapıyorduk? Profil stratejisini ve zikzakı kullanmayı isteyebilirsiniz arkadaşlar. Tabi şurada da dıştan giriş var. Daha güzel olacağını düşünüyoruz. Tabi takdir sizin. Burada da genişletmeyi takım çapının yüzdesine göre veya değere göre yapabilirsiniz. Genişletmeyi de takım çapının ne yapalım? %40'ıyla yapalım arkadaşlar. Bir kaydet hesapla diyelim. Simülasyona bakalım. Tabi burada <laughs> öncesinde yaptığımız için önce onu bir pasif yapmam lazım arkadaşlar. Bir önceki işlemi ne yapıyorum? Sağ tuş. Geliyorum şuraya.
Seçip gizle gibi bir şey vardı. Ben genelde İngilizcesinde anlattığım için şöyle çizimi gizlediğim. İngilizcesiyle Türkçesini biraz karıştırabiliyorum. Çizimi gizledikten sonra kaydet hesapla katı simülasyona basarsak arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son işlemi gizledik. Yaptığımız pocket işlemi gerçekleşecek. Burada takım yollarına bakarsak daha güzel olur arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi havada dolaşmaları minimuma indirmiş olduk. Biraz daha tabii indirebilirsiniz. O size kalmış. Şuradan bakalım. Teknolojiden ne diyebiliriz? Genişletmeyi %10'unda bırakabiliriz. Veya %1'inde de bırakabiliriz. Daha belirlediğimiz sınırın dışına çok fazla ne yapmaz? Çıkmaz arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. Evet. Artık karar sizin. İster havuz yapın, isterseniz profil yapın. Önemli olan bu parçayı en seri yoldan, en güzel şekilde, sıkıntısız şekilde işleyebilmek. Yaptığımız bütün işlemlerin simülasyonuna bakmak için işler, sağ tuş, hepsini bir hesapla diyelim. Daha sonra da simülasyon, katı simülasyon. Çalıştıra basarsak arkadaşlar, önce yüzey tarama operasyonu yapmıştık. Daha sonradan da slotları işlemiştik, kanalları işlemiştik. Sonrasında çevresel bir işlememiz olmuştu. Sonra bir alt tarafı boşaltacağız. Evet, kalan talaşa bakarsak arkadaşlar, kalan talaşımız olmadığı için parçamız bitti. Yine yaptığımız tüm işlemlerin G kodunu bir sayfada almak istiyorsanız tamamının G kodunu çıkart ve oluştura basmanız gerekiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı olmuştur.